Niye böyle bir giriş yaptık lan bugün? Allah çarpsın var ya, kırkıncı saniyeye kadar şakşuka vardı amına koyayım. Baktım şakşuka yazıyor orada chat'e. Dedim ki amına koydum haydi dedim, zaten iki kere şakşukayla giriyoruz yani yayınlara. Dedim gerek yok. Son dakika böyle son saniye hani böyle olur ya. Son bir sınavda da hani böyle son bir göt zorlamasıyla bir soru daha yapmaya çalıştınız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir geldi mi o istek?
Ha, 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 evet evet.
Böyle hani son C S a**ayım.
Falan.
Ulan yazsam mı?
Ve, ve kesinlikle silmiş olur.
Evet, yazsam mı yazmasam mı deyip böyle anasını s**eyim ulan dersin hoca böyle kağıdı. Hocam bir dakika dersin, böyle kağıdı tutmaya çalışırsın da yazarsın. He, böyle tam kağıdı çekerken hocam koyarsın. Hocam bir dakika deyip o, o esnada ağrıdan eteğini. Oğlum biz bu yayın tayfanın dışında e, Fat- Fatih An Aktaş birinci ayın kutlu olsun kardeşim. Tekrardan bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun. Bütün emektar abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin hepsinin alın terine kurban oluruz. bir Mayıs İşçi Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Efendim Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanalı olan Atadogan kanalı. Ananı s**eyim.
Aa.
Efendim Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanalı olan Atadogan kanalı. Ananı s**eyim nasıl ya?
Nasıl ya?
Yangına başladı Ceren. Kesiyor be.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İkinci, ikinci, ikinciyi onun için, chat ikinciyi onun için yaptım. İkinci bak, ikinciyi onun için yaptım diyeceğim içimde kesin dedim nasıl diyecek ama ey like dedi.
Tuzağa düştüm.
Efendim Orta Doğu ve
Ne oluyor ama?
Efendim Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanal olan Atadogan kanalı başlıyor. Onun için başlıyor diyorduk değil mi?
Kanalına hoş geldiniz.
Hepiniz.
Kanalda hepiniz hoş geldiniz mi diyorduk. Onu, abi nasıl olur ya?
Ataberk Doğan, Atadogan kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum ben... Efendim Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanal olan Atadogan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Moruk anasını s**eyim, hemen internetten hemen internetten balık yağı omega üç sipariş edeceğim kendime amına koyayım.
Abi sana ne oluyor?
Ben de si
Ki.
Doğru bir karar.
sigara sigara sigarayı çok içiyoruz diye herhalde.
Omega üç diyen
Mehmet Alıcı olsa gerek, aylık abone olmuş. Kral hoş geldin aramıza. Welcome to our stream channel. We can do stream every time everywhere.
Bir numaralı kankim abone oldu.
We are the best. Ayrıl amına koruz yani. Barış Murat Yağcı fanları beni mi linçlemiş? Öyle bir oğlum öyle bir söylenti dolaşıyor. Hakikaten öyle bir şey var mı? Bana link verir misiniz?
evet abi.
Nerede linçlemişler?
Biz dinlemedik ama.
Nerede beni linçlemiş?
Twitter'da Twitter'da bir kişi, YouTube'da üç kişi abi.
Twitter'da bir... Tamam, fanlar, fanlarının yarısı linçlemiş o zaman amına koyayım. <laughs> Şşş, da milletle dalga geçmeyin. Kardeşim biz, bizi niye linçliyorsun? Ya bana bak. Şşş, alo. Beni görüyor musun beni? Suratıma iyi bak. Beğenmek zorunda mıyım lan amına koyayım? He?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sevmek zorunda mıyım amına kodumu? Tamamın keyfine kalmış. İster beğenirim, ister beğenmem. Keyfime kalsa hesap mı vereceğim ben amına koyayım? Aa! Geliyor oraya bir tanesini gene gördüm. Enişte bak Allah kitap aşkına beni linçleyene bak. Geçen hafta doğmuş amına koyayım, direkt telefon vermişler. Bak Allah aşkına. Bak bak bak.
Bak bak Allah aşkına bana beyin verecekmiş ama bak Allah kitaba göstereceğim, bekle Twitter'da. Ama göster, bir şey yazmayın, tamam mı? Ufak çocuk çünkü. Ee, cidden bir şey yazmayın. Bak oğlum, bizde genelde yetişkinler var. Küçük çocuğun psikolojisi bozulur. Lütfen küfür müfür kesinlikle özellikle. Yani keşke ismini gizleyebilsem. He. Bak. Ya profil resmini değiştirmiş. Kendisi vardı. Moruk. Arkadaşlar spam altındayım. Ben tatarım. Şimdi bununla amına yani bu. Evet. Ataberk Doğan size Barış Murat Yağcı'nın kendi kaleminden yazmış olduğu kitabı size hediye etmek istiyorum. Bundan sonra olmayan zekanızı geliştirirsiniz. Eğer benim zekam Barış Murat Yağcı'nın kendi kaleminden yazdığı kitapla gelişiyorsa ben benim beynimin zarını s**eyim, tamam mı? Yani iyi, ben koyayım, ben de eğer öyle bir beyin yoksa, o kadar beyin yoksa ben beni sikeyim, ben yerin dibine batayım amına koyduğum. Herkese yorumları için teşekkürler demiş. Profil resmine kom şeyi koymuş. Gora'yı da oğlum, Gora Gora çıktığında sen daha annen baban tanışmamıştı lan. Sen niye Gora koy yani? Evet gördüm lan bunu, kendi profil resmini gördüm. Ee, eleştirmek için eleştirdin. Yine göt oldun be abi. on bir yaşındaki fanlarıyla uğraşamazmış. on bir yaşında ol, olduğunu düşünüyor. Kaç yaşındasın? Allah kitap aşkına yani özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet on bir lan normal insan evladı koyar mı bu profil resmini ya? Tamam, özür diliyorum. Bütün Barış Murat Yağcı fanlarından özür diliyorum. Yaş on üçmüş. Çok kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Evet. Evet, evet, evet. Bakın abi bakın. Evet abi bak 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 bak. Evet yirmi beş yaşındaki ablanın paylaştıklarına bak Twitter'da. Evet, evet, evet. Aman ya Rabbi. Tam bir fanboy. Allah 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 Allah. Hayır çen kapa yiyecek. Hayır ya çen kapa. Lütfen çen kapa, tamam mı, çen kapa. Evet bırak e, aynen. Görüyoruz abi. Evet dönelim. Ay boş yaptı. Devamlı küfür etti, ayar oldum. Mizacım bu. Allah Allah. <clears throat> Evet dönelim. Sayın Ataberk Doğan, sizin on bir yaşında dediğiniz B M, bu ne, B M'nin fan sayfası mı bu? Ya B M, özür dilerim. B, İzmir depreminde kütüphane açılmasında Beşiktaş yardım gecesinde iki milyon T L toplayıp yardımda bulunmuşlardır. Acaba siz şu üç günlük dünyada ne iyilik yaptınız? Atın lan buna kestiğim kurbanları amına koyayım.
Aha.
Atın kurbanları kesip insanlara yani kendine gelsin. Kardeş yanlış anlama. Biz yaptığımızı göstermeyenlerdeniz. Aklında olsun. İbadetin ha gizli olanı ha bağışmış.
Ya konumuzla ne alakası var üstelik bağışla yani.
Allah Allah. Kardeşlerim ben de size pizza ısmarlıyorum habire. <laughs> Olmuyor mu amına? Yani ee, neyse önemli değil yani. Bunları zaten çoluk çocuk e, yapıyor da problem değil. Ha bizim kardeşlerimiz zaten Ee, o o bizimkiler zaten içinden geçmiş ya. Yani bak bana gerek kalmamış da ee, evet.
<laughs> Oh.
Ataberk Doğan ağır taştır altında kalırsınız.
Abone olma.
<laughs> Hayır. Evet bizimki oğlum küfür etmeyin dedim ama bayağı bir ee, neyse tamam arkadaşlar, yok sıkıntı değil, bırakalım.
Geber. Mizacımız böyle.
Yani bizim mizacımız bu yani.
<laughs>
Bir, e, aynen. Oğlum benim kilomla taşak geçiyor bu şeydeki tayfa. E, herhalde yayınlara... Oğlum ben sigara yakmadım mı lan? Oğlum chat benim yüz kilo olduğumu yayındaki kardeşlerim biliyor da herhalde bu Instagram'da Instagram'da bizi takip eden kardeşlerimiz. Moruk bizi herhalde zayıf bir şey zannediyordu amına koydum. Tamam bekle sigaramı yakayım ben atacağım. Oğlum amma çok ağır yorumlar yapıyorlar ya. Vallahi Allah da bu sosyal medyada kilolu olanların Allah yardımcısı olsun. Amını siktiklerim biz zaten götümüzle göbeğimizle uğraşıyoruz. İpneler bir de öyle bir baskı. Ama bunu yapanların hepsi otuz beş kilo. Kilo alamayan vitaminsiz ipneler yapıyor bunu amına koyayım. Ben bugün araştırdım. Evet. Kiloyla taşak geçenler genelde vitaminsiz oluyor amına koyayım. Bugün bizler bir tanesi şey yazmış. İşte <laughs> götün göbeğin birbirine karışmış. Bir girdim on iki buçuk kilo amına koyayım. Vallahi billahi rüzgar çıksa ayağına taş bağlaman lazım moruk. Uçar, yemin ederim kuvvetli bir rüzgarda uçar.